Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz Megane 2'nin motor kulakları. Motor üst kulak, alt kulak. Bunları tartışacağız. Şimdi bu aralar çok Megane 2'ler gelmeye başladı. 1.6'lara dizellerin kulaklarını takmışlar. Mesela bir tanesi bu. Bakın bu dizel kulak. Bunun da ön takım travers falan yapıyoruz. Sancaklar falan. Neyse, ağır bakım trigerleri. Şimdi alt kulak bu. Alt kulağın bu ortası yumuşak olandan almayın, sert olandan alın. Özellikle bakın. Bunun orijinal Renault mayası olmasına bakın. NR ibaresi olacak. Bu sert, bu sağlam. Bunu bu arabaya aldık. Şimdi neredeydi o bizim şeyler? Benim arabada herhalde. Bu da 1.4 16 valve ama dizelin kulağını takmışlar. Dolu arkadaşlar araba. Dükkan dolu. Dükkan dolu. Hatta yanda bile araba söktüm ben. Şimdi onun yanına gideceğim. Şimdi size şunları da göstereyim. Benzinli kulak bu. Bakın kare şeklindedir. İridir. Tamam mı? Üstü büyüktür. Bu benzinlerin 1.4, 1.6, 2000 motorların kulağı budur. Bu yağlı kulaktır. Bu sağa sola oynar. Motorun titreşimini kendi içinde absorbe eder. Yani kendi içinde sallantıyı bu alır. Motoru kasaya yansıtmaz. Yağlı kulak olduğu için. Bu da dizel. Dizelin bakın yuvarlaktır alt köşesi. İçi yuvarlaktır burası. Bunun içinde yağ vardır ama bu sabit yağlıdır. Bu oynamaz. Bunu takarsın motora, bu sabit durur. Sadece motor çalıştığı zaman sarsıntıyı bu aşağıya verir direkt. Bu motoru oynattırmaz. Bu aralar bakıyorum ben benzin arabalardan hep dizel kulağı çıkıyor. Niyedir bilmiyorum. Şimdi benzinli kulak alacakları arkadaşlar, ben size OEM numarasını atacağım videoda. Benzinli 1.4, 1.6, 2000 motor olan arabalar benzinli kulak için OEM numarasını söylüyorum. 82 0 90 47 0. Bunu alacaksınız arkadaşlar. Benzinler için bu.
Yan sanayisi de böyle bir şey. Bu yan sanayi ama orijinal üretici firmanın yan sanayisi. Yani yerli. Bu dizelinki. Dizelin OEM notları siz bu blue olandan alın. En yukarıdaki ilk sıradaki seri numaralı olandan alın. 82 0 592 642. Bu bütün OEM numaralarını alabilirsin. Bu dizelinki. 1.5 dizellerinki. Megane 2'ler için geçerli sadece. 82 0 592 642 bu. Şimdi bir Scenic geldi. Scenic 2. Dükkan dolu arkadaşlar. Bunu da kenarda söküyorum. Ya bu Scenic 2'lerin bu motora müdahale etmek için şu göğsün buraları söküyorsunuz ya. Çok meşakkatli görüyorsunuz işte. Her yeri söküyoruz, indiriyoruz aşağıya. Bunun da bakın dizel kulak almış. Dizel. Buna da yanlış.